Arkadaşlar ben Murat. Bugün sizlere ağanın evini tanıtacağım arkadaşlar. İsterseniz başlayalım. Arkadaşlar bir önceki videoda da dediğim gibi üç like gelirse ağanın evinin videosunu da çekeceğim demiştim. Ve ağanın evinin videosunu çekiyorum arkadaşlar. Şu an ağanın evinin önündeyiz. Gördüğünüz gibi. Ağanın evinin evi zaten yarısı yıkılmış. Evet arkadaşlar, içeri biraz girelim. Arkadaşlar ben zaten içeri girmeye korkuyorum, bakın. Şöyle uzaktan göstereyim. Eğer çok çok isterseniz arkadaşlar ağanın evinin içini de gezerim sizin için. Evet, çıkalım. Arkadaşlar bu video biraz kısa olabilir ama lütfen emeğe saygı. Şöyle. Evet arkadaşlar, ağanın evinin arkasına, arka tarafına gidelim şimdi. Arkadaşlar ben isterseniz videoyu durdurayım. Ağanın evinin arka yerine gelince videoyu da geri devam ederim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Ama ağanın evinde bayağı büyük arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi yukarıya çıkacağız. Ağanın evinin tepesine çıkacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar güneş biraz videonun yüzünü karaltabilir, yani pek göremeyebilirsiniz. Ondan özür dilerim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biraz daha çıkalım isterseniz. Evet arkadaşlar, ağanın evi gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.